Biraz önce çok önemli bir şey öğrendim ve bunu seninle paylaşmak zorundayım. Biliyor musun? 7 haneli geliri olan girişimciler bile belki de senin şu anda zorlandığın aynı şeyde zorlanıyorlar. İstikrarlı müşteri çekmek, danışanları olması. Ve neden olmuyor biliyor musun? Ürünlerinde ya da verdikleri hizmetlerde yeterince iyi olmadıkları için değil ya da pazarlamalarını yapmadıkları için değil. Markalarına özgün marka yaratmaya yeterince önem vermedikleri için. Çünkü özgün bir markaya sahip olduğunda mesajın, yaptıkların ne kadar düzgün ve net gözükürse, profesyonel gözükürse satış zaten efor sarf etmeden gerçekleşir. Eğer sen de markanla ilgili özgün bir marka oluşturma, dijital ortamda öne çıkma ve istikrarlı müşteri danışan çekme konusunda sıkıntı yaşıyorsan bana mesaj gönder ve konuşalım.